Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin zayıf ekiplerinden Clermont ile ligin orta halli ekiplerinden Strasbourg karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Clermont, deplasman ekibi Strasbourg'u ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar hiç iyi bir oyun oynanamadı ve oyun olarak da kadro olarak da hiç iyi değildi. Deplasman ekibi Strasbourg ise orta sıraların üstlerini hedefliyor fakat işi çok kolay görünmüyor. Yine de bu deplasmanda ben Strasbourg'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Yüksek orandan Strasbourg galibiyeti denenmeli, tahmin M S iki oran iki nokta yirmi sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.